Kız, siz ne yapıyorsunuz burada?
Babam bizi zorla açlık grevi yaptırıyor Şehriban teyze. Çok açız biz ya.
Ya Şehriban Hanımcığım, bu belgeselciler bizi hiç kale almıyorlar. Hiçbir söylediğimizi ciddiye almıyorlar. Gazanfer Nevizade'nin babamın altınlarını çaldığını hiçbir şekilde umursamıyorlar. Ha, bunların hepsini açıklamak için biz burada açlık grevindeyiz. Hadi şimdi çekmesinler bakalım.
Aç kalmadan yapın grevinizi. Bakın mis gibi börek var.
Ya olur mu bir şey? Yeme, yeme. Çek, çek şunu. Allah Allah. Fatma Hanımcığım, grev kırmayın. Yem, tükür. Tükür şunu. Çıkar ağzından ya. Allah Allah ya.
Ya ne varmış yesinler ya.
Kıyamam ben size.
Ya bak kaldıysa aklında çıkar, tükür onu, tükür, tükür ağzındakini. Yeter ya, Allah Allah. Biz burada şanlı bir grev yapıyoruz. Siz gelip burada grevimizi kırıyorsunuz ya. O Kandemir'e gidin, o Kandemir'e gidin deyin ki bütün duvarlara çare Hayati yazdıracakmış deyin. Haydi gidin şimdi dünürünüzü mü görüyorsunuz, nünürünüzü mü, neyinizi görecekseniz gidin görün ya. Haydi bakayım. Allah Allah.
Ay uğraşılmaz bununla. Uğraşılmaz ya.
Ben bir hamur kokusu mu alıyorum? Siz orada bir şey mi yiyorsunuz siz bak? Çaktırtmadan bu ne ağzında? Börek yiyor. Allah Allah. Çök tükür. Fazla var mı ya? Ya neredeler bunlar acaba? Hala niye çıkmadılar ki dışarı? Gıyasettin kaldır kafanı bak, uyumak yok.
Vallahi açlıktan gözüme perde indi Hayati.
Ya baba, benim evde çok dersim var. Gideyim yapayım ya.
Hayır, hayır, hiçbir yere gitmiyorsunuz. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Bakın bu işler bir hallolsun. Sizlere böyle 4 tane büyük pizza söyleyeceğim. 16 dilim löp löp yersiniz. Ama önce Türkiye bu mağdur fakir halimizi bir görsün. Lütfen, lütfen. Hey, hey, çıktınız mı? Gel burayı çekin, burayı çekin. Bakın biz burada grev yapıyoruz. Biz burada kendi haklarımızı savunuyoruz. O Gazanfer Nevizade'nin nasıl bir adam olduğunu herkese açıklamamız, 80 milyonun önünde açıklamamız lazım. Bize bak, çeksene beni. Bak bana kafa sallıyor ya. Senin... Ha çıktı bunlar, çıktı.
Oğlum ben bu Esra'yı vururum lan. Vallahi billahi saçını başını yolacağım ben bu karının ya.
Şş, halledeceğiz onu, halledeceğiz. O değil de bizim gerizekalılar nerede kaldı? Anahtarı yerine koymamız lazım.
Servete götürelim, alçıya alsın, özgüler de gelir.
Bak gidiyorlar ya. Bak gidiyorlar ya. Karlos Bey evladım, Yaren Bey kızım, Efendi Bey hocam. Ya niye biriniz bakmıyorsunuz? Niye bak insanlık ölmüş be. Ölmüş be insanlık be. Ay.
Hayati, vallahi yeter. Ben eve gidiyorum.
Ben de.
Yürü evladım, yürü.
Ya siz nereye gidiyorsunuz? Yapmayın, beni bir başıma bırakmayın. Bak Cemile, kıyas et battaniyeyi almasaydın bari ya. Ya değil mi? Tabii, tabii. Siz hepiniz Nevizadelerin yanında ben tek. Ben tek. Ha? Ha. Benim ölümümden de Kandemir mesuldür. Bütün vebali Kandemir'e. Ha. Bunu da böyle bilin. Ya ben idamlık mahkum olsam son arzun ne diye sorsalar cevabım net. Kandemir, Kandemir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?